Son C S S konumuzun son dersi e, ve artık yavaş yavaş C S S'yi bitirdik. Yani tamamen bitti daha doğrusu. E, bu konu, bu dersin konusu gelen yöntemler ve anlatımlar. E, size C S S ile birkaç basit e, uygulama anlatmak istiyorum arkadaşlar. C S S bilindiği üzere ayrı bir dosyada çalışıldığında daha e, olumlu sonuçlar elde edebileceğiniz bir e, stil diliydi. E, C S S'de kendinizi ifade edebilmeniz açısından veya e, kendi görüşünüz açısından e, güzel bir dil ve e, ayrıyetten şöyle de var, işte bana web sitesi yapmayı öğret vesaire gibi değil. E, bu işin en baş e, temeline girmeniz gerekiyor. Yani e, kullanılan dilleri öğrenmeniz gerekiyor ve bunlardan en başlıcası da e, C S S idi. C S S'de e, işte yavaş yavaş basit temel e, özellikleri anlattım sette. Ve birkaç örnek yaptık. E, basit iskeletler oluşturduk. İşte bir önceki derslerde e, işte float ile e, float özelliğiyle e, şöyle basit bir iskelet oluşturduk. Divleri sıralamayı vesaire istediğimiz noktaya koyabiliyoruz dedi, koyabiliyoruz dediydik. Ve bunları işte öğrendik. E, bir dahaki derste e, web yani web tasarım bölümüne geç, geçeceğimiz için işte C S S'ye tabii ki şöyle de aklınıza gelebilir. Web tasarım bölümünde e, C S S olanak vermeyecek misin? Yani direkt yapacak geçecek misin? Hayır arkadaşlar. E, web tasarım bölümünde de e, zaman zaman e, ufak açıklamalar vereceğim C S S ile. Yani e, böyle aklınıza başka türlü şeyler gelmesin. Yani e, anlatmak istediğim size burada basit terimlerde e, C S S ile basit e, kavramları anlatmak istiyordum. Yani C S S'yi hiç bilmeyen bir insan e, şöyle kodlara bakıldığında bu kod ne işe yaradığını, onu çözebilmesi için e, basit terimler anlattım. Tabii ki anlayabileceğiniz dilden ve e, basit özelliklerde. Ve e, işte yavaş yavaş konuyu bitirdik ve web, web tasarım bölümüne geçtik. Oradaki ilk dersimiz herhangi bir e, web sitesini işte Fireworks'ta e, table mantığı ile e, H T M L'e dökmekti. Yani H T M L olarak ya, tasarlamaktı, yani dökmekti daha doğrusu. Ve e, sonra işte birkaç e, kurumsal oyun veya ve, vesaire birkaç web sitesi tasarlayacağız. Tabii ki bu web siteleri de çok ahım şahım bir şey olmayacak. İşte ihtiyaç giderilebilecek açısından e, optimizeli işte birkaç e, uygulama ile e, web sitesi olacak. Yani <clears throat> sizin e, kendi içinizdeki şeye bağlı bir web sitesi tasarlamak. Yani siz bu işi zaten severek yapıyorsanız e, eminim ki daha iyi, yani daha güzel şeyler ortaya çıkaracaksınızdır.
Eğer e, işte severek değil de e, mecburiyetten veya bu işi para kazanmak için yapıyorsanız e, fazla bir şey doğurmayacağına, yani güzel şeyler ortaya çıkmayacağına eminim. Çünkü e, sevdiğiniz bir işi yapmak zaten size her zaman para kazandırır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir işe, bir işi severek yaparsanız e, her yerde e, iş bulursunuz. Bunu da hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. E, yavaş yavaş birkaç da ilgili şey vermek istiyorum C S S'de. Öncelikle e, şunu bir H T M L sayfası düşünün diyelim. Ve e, bilindiği üzere basit bir H T M L iskeleti e, header'dan, şöyle header diyelim. Header, e, işte main page demiştim. Ve sidebar ve sidebar'dan oluşur demiştik arkadaşlar. Şöyle bir renkleri de şey yapalım. Ee, bu C S S ile en baş e, web siteleri tasarlarken daima e, işte en baş bir iskeletini bir deftere çıkartın, çizin. İşte şunu şuraya koyarım veya değil. Çünkü defterde eliniz daha yatkın olduğu için daha hızlı ve daha e, çabuk düşünebilirsiniz defterde çizerken. Daha sonra e, renkler konusunda tabii defterde e, fazla e, oynama yapmayın. Yani zaten <laughs> kalemlerle falan boyayarak vesaire şeyler yapmayın. Hemen kabataslak siyah beyaz bir çizim yapın. Daha sonra e, herhangi bir grafik e, programında işte e, açarak herhangi bir dosyayı işte defterde çizdiğiniz aynısını e, grafik programında daha e, detaylı bir şekilde e, çizmeye çalışın. Tabii e, bu beş dakikada veya bir saatte olacak bir şey değil. Daha tabii profesyonel bir e, tasarımlarda buna tabii günler de harcayabilirsiniz. E, çünkü siz yapacağınız e, bir tasarımı e, en baş grafik programında çiziyorsunuz ve bunu ön görüşünü, yani e, ön izlemesini alıyorsunuz. Daha sonra bunu C S S'ye dökeceksiniz ve herhangi bir ufak, mesela e, şuraya şöyle bir tane e, şey, kırmızı bir işte şöyle bir şey yapsaydım e, dediğinizde, yani ben bunu basit olarak gösteriyorum. Tabii ki e, bunu yapmak aslında basit. Şöyle işte şuraya kırmızı bir kutu veya kırmızı bir şey yapmak istediğimde veya öyle bir şey diye düşündüğünüzde e, bunu en baştan tasarlayıp işte en baştan falan ya oranları kayacaktır. Onun için e, grafik programında her zaman düzenlemeye çalışın. Bir web sitesinin ön izlemesini çıkartın. E, C S S'ye dökerken de e, belirttiğim üzere her zaman e, açıklamalar girin. Yani e, işte demiştik, açmıştık ünlem tire tire işte çizgi çizgi işte header başladı, çizgi çizgi işte kapattıydık. Yani böyle kısa açıklamalar girin. E, yani göze temas edecek şekilde birkaç tabi şeyle e, Yani e, sembolleriyle de onları şey yapabilirsiniz. İşte ben yan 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 bölü, böl, bölme işaretiyle e, yapmıştım. Yani daha belirgin olsun diye. E, işte C S S ile e, web sitesi tasarlamak aslında e, o, o, yani kolay gelebilir size arkadaşlar ama biraz da e, zor bir şey. Ama e, kendi ihtiyaçlarınız için ve e, başlangıç için e, zaten e, derslerde size temel e, terimleri anlatmıştım. Yani e, temel terimler dedim ben, tabi hepsini anlatmadım. Çünkü e, hepsini anlatsaydım e, ayrıyetten <clears throat> e, işte kafanız karışacaktı veya e, anlamakta güçlük çekecektiniz veya sıkılacaktınız. Ben işte e, daha doğrusu sıkılacaksınız demeyeyim. E, işte kendiniz ne diyeyim, yani kendiniz açısından e, en verimli kodları anlatmaya çalıştım. Yani en çok kullanılan kodları, en çok kullanabileceğiniz kodları, benim anlattığım zaten kodları e, hızlı bir şekilde yazarsanız e, bu işi C S S'yi kaptınız demektir. E, zaten e, grafik programında bir web sitesi tasarlarken de e, işte kendinize özgü birkaç ifade kullanın arkadaşlar. İşte atıyorum, e, kendinizi betimleyen birkaç e, ifadeler kullanın. E, bunu tabi C S S'ye dökmekte zorluk çekebilirsiniz. Örneğin az önce yaptım, pardon. Örneğin şu tasarımı C S S'ye dökemezsiniz. Neden? Çünkü aslında dökersiniz. Dökemezsiniz diye hiçbir şey yok. E, dökersiniz ama bayağı bir zorluk çekersiniz. İşte şuradan e, şurasını alırsınız, background dersiniz, sola üstte bir div atarsınız, background'un şurasını alırsınız vesaire vesaire. İşte e, tabi table'da dökmek daha basittir. Table'da e, dökmekte hiçbir şey yok fazla olarak. Ama C S S'de e, çok sorun yaşarsınız. Ayrıyetten e, C S S ile çalışırken her zaman e, işte pratik yapın. Yani e, ufak ufak denemeler yapın. İşte web, web sitesi işiniz olmasa da, yani web sitesi tasarlama işiniz olmasa da e, kendinize işte ufak ufak birkaç denemeler yapın. İşte bir kutu oluşturun. Değişik değişik e, blok, display block ile yapmıştık hatırlarsanız. E, tamamen alıyordu e, alanı. Gidebildiği yere kadar. İşte mouse'u nereye götürsem yine seçiyordu o menüyü. Display block ile e, işte şeyler, menüler yapın. Mesela şu kategoriler display block ile yaptım. Altı şöyle yuvarlak olsun. Buraya bir işte background'u şurası şöyle olan bir div koydum vesaire vesaire. E, işte basit olanaklar yapın. E, yani kendinizi e, geliştirin. Yani C S S'den fazla korkmayın. E, C S S'den zaten korktuğunuzda öğrenmeniz o kadar e, yavaşlayacaktır.
Ee, işte C S S konumuz arkadaşlar yavaş yavaş bitti. Ee, dediğim gibi e, C S S konusunda ben temel, yani sık sık kullanılan kavramları anlattım size. Ve e, ileriki derslerde bu kavramlar ile e, web siteleri tasarlayacağız. E, umarım yararlı olmuştur. E, bir dahaki derste e, işte web tasarım bölümüne geçeceğiz. Bir dahaki derse görüşmek üzere.